Daha ileri giderek söyleyeceğim, İslam'la hesaplaşma yoluna girdi adeta. Tabii bu tehlikeli bir gelişme. Çünkü böyle bir durum kapitalist, komünist çekişmesinden daha tehlikeli ve şu gün İslam'ın aleminin içinde bulunduğu şartlara baktığımız zaman da daha etkili olabilir, daha zararlı olabilir. Nedir Batı aleminin istediği? Dünyada enerji kaynakları daralıyor, azalıyor. Kendi ülkelerinde de nüfus özellikle Amerika'da artıyor. Kendi nüfuslarının, ülkelerinin hayat standardını sürdürebilmek için bu enerji kaynaklarına hakim olmak istiyorlar. Sebeplerden bir tanesi bu. Bunun için nerede enerji kaynağı varsa, petrol varsa, doğalgaz varsa, uranyum varsa oraya müdahale etmek için bahane üretiyorlar ve müdahale ediyorlar. İkinci mesele, İslam ülkelerinde yaşayan Müslüman nüfus 1,5 milyarı geçti. Yani dünya nüfusunun %25'inden fazla. Müslümanların anlayışları ise Batı'dan daha farklı. Batı'da ülke menfaatleri, şahısların menfaatleri bütün mücadelelerin temelinde yatan unsurdur. Ama Müslümanlarda farklı bir anlayış var. Batı'nın kabullenemediği, Batı'nın kabullenmek istemediği bir unsurdur bu. O da Müslümanlar hakkı gözetmetirler, adaleti gözetirler. Ya her zaman bu böyle midir? Her zaman elbette böyle olmayabilir ama hakkı gözetmek, hakkını almaya çalışmak Batı için bir tehdit olarak algılanıyor. Yeri geldiği zaman da eğer bu ülkeler kendilerinin sahip oldukları kaynakları doğru kullanarak kalkınırlarsa bu sefer başka bir tehdit daha oluşuyor. Kendilerinden bağımsız karar verme mekanizması oluşuyor. Amerika'nın Türkiye'ye karşı hasmane tavır sergilemesinin, Türkiye'de yönetimleri kontrol altında tutmak istemesinin en temel sebebi Türkiye'nin tek başına karar verme yetkisini zaman zaman kendisi de görmesidir. Kıbrıs Harekatı bunun en önemli göstergesidir. Kıbrıs'ta bir harekat oldu. Aslında Türkiye uluslararası anlaşmalara dayanarak oradaki katliamı durdurmak için Kıbrıs'a müdahale etti. Ama Amerika Birleşik Devletleri bundan çok endişelendi. Benim iznim olmadan, benimle beraber hareket etmeden siz böyle bir kararı nasıl alırsınız diye Türkiye 1980 ihtilaline kadar ambargo altında yaşadı bundan dolayı.
Bu ne manaya geliyor? Batı, petrole sahip olan ülkeleri kendisi için ileride hangi sebepten olursa olsun hakkı üstün tutmak, adaleti tesis etmek, kendi hakkını almak için de olsa birilerinin bağımsız karar vermesini önlemek için de bir takım adımlar attı. Burada en büyük tehdidi de İslam alemi olarak gördü. Müdahalelerde kendisine bir gerekçe lazımdı. Önce İran'daki devrimi bahane ederek Saddam'ı İran'a saldırttı. Ama o harp barışla neticelenince bu sefer Saddam'ı Kuveyt'e saldırttı. Onu da bahane ederek Kuveyt'i işgal etti. Neden? Çünkü Orta Doğu'da ciddi manada silahlanmış ama esas itibariyle İran'a karşı silahlanmış bir Irak vardı. Bu İsrail için de bir tehdit olarak görüldü. Bundan dolayı da Irak ortadan kaldırıldı, üçe bölündü. Şu gün geldiğimiz noktada artık Amerika için bir tehdit olmaktan çıktı. Petrolü de zaten tamamen Batılıların kontrolüne girmiş oldu. Libya bir tehditti. Kaddafi dengesiz bir insandı belki. Ama Kaddafi'nin başka özellikleri vardı. Kaddafi Afrika'daki bütün camilere destek veren bir insan. Cami imamlarının maaşlarını Kaddafi bizzat kendisi öderdi. Libya bütçesinde. Camilerin yapılmasına destek verirdi. Okulların açılmasına destek verirdi. Türkiye 1974 Barış Harekatı'nı yaptığında Türkiye'ye dünyada fiilen destek veren tek ülkeydi. Ama Kaddafi bir yerde hata yaptı. Bu ülkelerin Lockerbie hadisesinden sonra Batı ile anlaştı. Tazminat ödedi Amerikalılara. O uçak kazasında ölenler için veya kaza olur, başka bir şey olur. Onun arkasından da bir gaflete düştü. Başka bir yerden destek almadan batılı ülkelerin siyasilerini etkilemek için onlara seçim desteği verdi. Sarkozy'ye de verdi. Berlusconi'ye de verdi. Hatta belki İngiltere içine bile müdahale etti. Onlar bunun deşifre edilme ihtimali ortaya çıkınca bir zaman gidip Kaddafi'nin elini öperler ki siz biliyorsunuz. Bu sefer Kaddafi'yi en büyük düşman olarak ilan ettiler ve ortadan kaldırdılar. Haksız infaz ettiler. Kaddafi Saddam gibi yargılanmadı. Fiilen haksız bir şekilde çeteler tarafından güya infaz edildi ve Libya şu anda bölündü fiilen. Çünkü Libya zaten aşiretlerden meydana gelen kalkınmamış bir ülke. Altyapısı sağlamdı yalnız. Şimdi peki buradan biz nereye geleceğiz? Kendi ülkemize geliyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti Orta Doğu'nun en etkili ülkesidir. Bizim petrolümüz yok. Kendimize bile yetmiyor. Kıt kanaatle bir şeyler üretiyoruz. Ancak üç kıtanın birleştiği noktadayız. Burada medeniyetler kurulmuş, medeniyetler yıkılmış tarihin yazdığı. Ve biz Osmanlı'nın torunlarıyız. Osmanlı dünyada varken Osmanlı'nın zayıf düşmüş olmasına rağmen batılı ülkeler, emperyalist ülkeler Osmanlı'nın onların vereceği bir kararda hangi tutumu sergileyeceğini hep hesaba katmak mecburiyetindeydiler ve endişeliydiler. Onun için Osmanlı'yı ortadan kaldırdılar. Osmanlı'nın yerine kurulan Türkiye Cumhuriyeti'ni de aynı şekilde etki altında tutmak istiyorlar. Tabii Türkiye çok hızla değişti. Yani işte Cumhuriyet'in kurulmasından sonra bir takım hadiseler yaşandı. Oraya girecek değil. 1950 seçimleriyle demokrasi geldi. Ancak 1950 seçimlerinin arkasından Türkiye'de bir sanayileşme hareketi de başladı. Ama en ciddi değişiklik 1969'da Erbakan'ın bağımsız hareketinin arkasından 1971 yılında milli nizamı kurarak hedeflerini açıklamasından sonra meydana geldi. Erbakan o güne kadar, Allah rahmet eylesin, başkalarının söylediklerinden farklı şeyler söyledi. Ne dedi? Bir, biz ahlaki ve manevi değerlerimizi güçlendireceğiz. Neden? Çünkü biz bugün dünyada öyle bir mücadeleye hazırlanıyoruz ki çok sağlam manevi değerlere sahip olmayan bir toplum bu mücadeleyi göze alamaz. Bazen soruyorlar, Amerika ile mi mücadele edeceksiniz? Avrupa ile mi? Çin'le mi? Evet, yeri geliyorsa, hakkımızı koruyacaksak, adaleti tesis edeceksek biz bunlarla mücadeleyi göze alırız. Başarılı olup olmamak ayrı bir konudur. Ama alırız. Bir insan kendi ülkesini korumak için harbe girer, kaybederse işgal edilir topraklar. Ama o vazifesini yapmış olur. Çanakkale'de 250 bin insan vazifesini yaptı ama şehit düştü. İkincisi, biz böyle bir harekete giriyorsak maneviyat yetmez, arkasından da bizim mutlaka güçlü bir ekonomiye, sanayiye sahip olmamız icap eder. Onun için de iktidara gelir gelmez ağır sanayi hamlesini başlattı. Her şeyi, tanktan, toptan, tüfeğe kadar, uçağa kadar, takım tezgahlarına kadar, kendi elektronik tesislerimize kadar hepsini imal edecek bir projeyle çıktı meydana. Bu Batı'da dedi ki ya bu ne demek? Siz bize alenen meydan okuyorsunuz.
Üçüncü olarak dedi ki hani biz Türkiye olarak nihayet o günkü dönemde 50 milyon civarında bir nüfusa sahibiz. Türkiye toprakları 700-800 bin kilometre kare. Biz bu topraklarda bu kadar stratejik bir konumda tek başımıza mücadele edersek başarı şansımız azalabilir. O halde bizim durumumuzda bulunan diğer İslam ülkelerini de bir araya getirelim. Sadece İslam ülkelerini düşünmedi Erbakan Hoca. Ezilen, sömürülen, geri bırakılan ülkeleri de bir araya getirelim. Topyekün bir dirence, kalkınmaya imza atalım dedi. Şimdi bu üç hedef Batı'yı deliye çevirdi. D8'lerin kurulması ise bu konuda atılan en ciddi adım. Siz düşünebiliyor musunuz? Bir koalisyon iktidarında bundan daha 15 sene önce bir başbakan yola çıkıyor tek başına 8 ülkenin ve bunların her birinin nüfusu 60 milyonun üzerinde. Malezya biraz küçüktür ama Malezya'nın teknolojisi yüksektir. Çıkacaksınız, devlet başkanlarını ikna edeceksiniz. Hangi devlet başkanını? İran'la Mısır. Birbiriyle diplomatik münasebeti olmayan iki ülkeyi aynı masanın etrafına oturtacaksınız. Bizim diplomatik münasebetimiz Nijerya ile yok. Onu oturtacaksınız. Suharto ömründe Endonezya'nın dışına çıkmamış. Onu İstanbul'a getireceksiniz. Böyle bir karar verdi ve adım attı. Önemli olan o. İşte o zaman